Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Survivor oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte Survivor bu sefer üçüncüsü olacak. İkimiz de bir kez oynadık ve Baran'la oynayınca kaybettik. Şimdi kaybedenler yarışacak. Değil mi Baran?
Evet. Arkadaşlar şimdi bunu atmaya çalışacaklar bunların içine.
Kim kazanır?
Ben de çok heyecanlıyım. Acaba kim kazanacak? O zaman videoya bence başlayalım.
O zaman sen başla da biz başlayalım. Ama dur.
Son.
Aa, tebriği unuttuk arada ya.
Evet evet. Kim kazanırsa kazansın.
Tebrikler.
Önemli olan oyun.
Son. Bir.
Evet.
Üç.
Pardon Eren.
iki, Bir.
Dur dur.
Başla.
Tekte.
Bir de bir. Ah.
Benimkini atma abla.
Ya bilerek atıyorum sanki.
Benimkini
Sanki bilerek atıyormuşum gibi.
Arkadaşlar ikisi de çok güzel gidiyor.
Oo.
He. Acaba Aca, acaba
Oo. İkinci oldu iki soktum.
Ben de soktum ikincisini.
Ketçap ve mayonez değil mi?
Sen de her videoda şey yapıyorsun ya. Vurdum.
Ketçapla mayonezi yapıyor şu anda.
Dur şunları açayım ben bir.
Ketçap ve hardal har, hardalın, hardalın
Onu
Ne yapıyorsun lan?
yarışı. Ke, ketçapla hardalın yarışı.
resmen bak yine vurdum.
Ben de buraya gidiyorum.
Ke, ketçapla ketçapla limonun yarışması bu.
Sanki senin topların oradaymış gibi.
İşte o kadar da salam.
Arkadaşlar ikisi de
Bir yaptım.
Baran arada toplarımızı gönderiyor. Çünkü
Gönder geldi. Pardon ablacığım alabilir miyim?
benim top ha, topun biri ya benim tarafımdan niye atıyorsun?
Seke seke deniyor. Bilmiyorum. Sekmiyor ya.
Sekmiyor ki. Ben de sana uyuyorum.
Sen bana neden
Ben bu topları atabiliyorum ya.
Arkadaşlar şu anda iki kaybeden yarışıyor. İki kaybeden.
Dur ablacığım senin topunu da vereyim.
Bana kaybedenler.
Benim topum değil ki o.
Oo!
Benim topum değil bu. Aa, ne çıktı? Önceki şeyde bir tane topu kaybetmişiz demek ki. Vurdum. Tek kaldı.
Abay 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 ver ver.
Oh, benim de mi iki oldu? Evet. Gönder gönder gönder. ya.
Ya.
Allah'ım.
Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar.
Yes.
Oo! Arkadaşlar çok duygusal bir an. Aferin ikinize.
Kazandım sonunda.
<laughs> İnşallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>